Evet arkadaşlar, bugün sizinle en sevdiğimiz oyunumuzu oynayacağız. Tabii ki de Buz Tuzağı oyunu. Hadi yerleştirelim. Arkadaşım sen de bana yardım eder misin?
Edebilirim.
Biz bu oyunumuzu çok seviyoruz. Yerleştirmesi biraz uzun sürüyor ama bozması çok kolay. Acaba kim kazanacak? Hızlı bir şekilde yerleştiriyoruz.
Ben yapamadım ama.
Bekle, birlikte yapalım mı? Hadi. Çok severek oynuyoruz. Arkadaşım ama daha yerleştirmedik. Çok dikkatli yerleştirmemiz gerekiyor. Ve son iki tane ve bir tane. Şöyle düzleyelim.
Böyle değil mi? Böyle mi?
Hayır arkadaşım. Atı getirebilir misin? Evet. Önce sen vur, sonra ben vuracağım. Acaba kim kazanacak?
Bir saniye.
Evet. Düşürdüm. Sıra bende. Bakalım acaba kim kazanacak?
Tabii ki de ben.
Ben beyaza vurdum.
Ben.
Ben yine beyaza vurdum.
Ben.
Evet, çok az kaldı. Yaşasın! Ben kazandım! Ben kazandım! Oley!